Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin spor salonundan yepyeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz oyuncularımızın en özel ve en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.